Barbie ve ailesi.
Teyzem benim, saçların ne kadar güzel olmuş. Ne olur hazır annem yokken bana da yaptırabilir miyiz? Ah tatlım, bu sorumluluğu kesinlikle üstüme alamam. Annen bana çok kızar ama güzel olmuş değil mi? Ben de bayıldım. Evet teyzeciğim, çok güzel. Zaten saçların harika. Hem sapsarı hem de beline kadar. Bir de bu renkler olunca ooo, benimki hiç güzel değil. Aa, olur mu öyle şey? Keşke senin saçların bende olsa. O zaman ne sarı yapardım ne de renkler. Ay bu arada ne diyeceğim sana? Annene bir sürpriz yapmak istiyorum. Senle de bir konuşalım bu konuyu bakalım. Aa öyle mi? Bayılırım sürprizlere. Söyle hadi söyle, ne yapacağız? Annen geçen gün telefonda konuşurken bana çok yakındı. Yani bu Melis'in artık tuvaletini tuvalete yapması gerektiğini söyledi. Ben de hiçbir şey söylemedim. Niye biliyor musun? Annenin bu iki günlük iş seyahatini belki Melis'e tuvalet öğreterek geçirebiliriz diye düşündüm. Aa, süper fikir. Ama Melis bu işi becerebilir mi bilmiyorum. Yani Melis hep altına yapıyor, hep kaka yapıyor, hep çiş yapıyor. Bilmiyorum ki, annem onun altını en az on kere değiştiriyor. Bu düzende giderse tuvaletini hayatta tuvalete kadar yetiştiremez. Aa, öyle deme, haksızlık etme Melis'e. Bence yapar yapar. Bak oy, akıllı akıllı bakıyor gözleri. Ay bu arada içim bir buruk. Keşke Can da bizimle olsaydı. Sorma teyzeciğim, benim de içim bir buruk. Ama ne yapalım, Can'ın antrenmanları bir türlü bitmiyor. Onun evde babamla kalması gerekiyormuş. Ama boş ver, biz de üçümüz kız kıza ne kadar da güzel oldu. Ay çok hoşuma gitti. Teyzeciğim, akşam pizza söyler miyiz? Aha, tabii ki söyleriz. Buzdolabının üzerinde yeni bir pizzacının telefonu var. Senin için sakladım onu. Oradan isteriz hem de. Neyse neyse, sen şimdi söyle bakalım, bana yardım edecek misin? Tabii ki ederim. Peki nasıl yapılıyormuş bu iş? Sen bana bir anlat. Yani ben hiç hatırlamıyorum çünkü bu tuvalet işini nasıl çözmüştüm acaba yahu? Oo, çok eskiden de o günler, ben bile hatırlamıyorum Ceren'cim. Ama siz o kadar akıllı üç kardeşsiniz ki bu işleri çok çabuk çözüyorsunuz. Bence Melis de aynı şekilde olacak. Şimdi ne yapacağız? Ben sana anlatayım. Öncelikle Melis'in bezini çıkaracağız. Çünkü bezi varken bu işe hayatta alışmaz. Bezini bir çıkaralım, bir denemeye başlayalım bakalım. Ve böyle işte yirmi dakikada bir onu tuvalete götüreceğiz. Hadi bakalım çiş çiş çiş, hadi bakalım kaka kaka falan diyeceğiz. O da yapmaya başlayacak. Yani böyle yapılıyordur herhalde bu iş. Bilmiyorum. Ben sizin tuvalet işlerinizin nasıl olduğunu da hiç hatırlamıyorum gerçekten. Galiba annenle anneannen halletmişti bu işi. He, Yani bezini çıkarmak lazım diyorsun. Anladım. Ama bu riskli bir iş. Yani bize bayağı temizlik işi çıkabilir. Aa, yok yok, hiç zannetmem. O tatlı Melis'im benim hiç kaka yapar mı teyzesinin evine? Hiç teyzesine iş çıkarır mı o? Oy oy oy. E tamam, deneyelim o zaman. Peki işte o zaman başlayalım bu işe. Söyle bakalım, ilk önce ne yapıyoruz teyzeciğim? Şimdi ben bezini çıkarıyorum. Evet Melis, bezini çıkaralım bakalım. Çok rahat edeceksin Melis. Artık tuvaletini tuvalete yapacaksın benim tatlım benim. Agu Melis'e, agu Melis'e. Haydi bakalım, söz dinleyeceğiz, tamam mı Melis? Tuvalet gelince çiş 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 diyeceksin. Kaka gelince kaka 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 diyeceksin, tamam mı benim tatlı kuşum? Hadi benim tatlı Melis'im. Hadi hadi. Çiş, çiş. Yap bakalım çişini. Çiş, çiş. Ay teyze, bunun çiş yapacağı yok galiba. Çiş çiş diyorsun ama hiç tık yok tık. Acaba musluğu mu açsam ben? Belki su sesi duyduğu zaman ee, şey yapar. Böyle çişi gelir falan. Bilmem ne dersin teyzeciğim? Hmm, iyi fikir olabilir. Hadi hadi sen aç o zaman Ceren'cim. Tamam, ben gidiyorum suyu açmaya. Ee teyzeciğim nasıl? Var mı bir şey? Yok Ceren'cim yok. Ay acaba çişi mi gelmedi daha? Olmadı kalkalım. Biraz içeride vakit geçirelim, sonra yine geliriz. E olur tamam. Ay, peki ya bu arada çişi gelirse biz nereden anlayacağız? Bilmem. E belki şöyle hareketlenir falan. Bilmiyorum yani. Anlarız yavaş yavaş bence. Hadi gel gidelim. Hem pizzacıyı da ararız. Siparişimizi de veririz bu arada. Oo yuhu. Tamam teyzeciğim, hadi gidelim içeri. Ne yapalım tatlım? Pizzaları söyleyelim mi? Evet teyzeciğim, söyleyelim hadi. Tamam, sen bence Melis'in yanında dur. Tamam mı? Düşmesin koltuktan. Ben hemen gider söylerim. Tam da senin sevdiğin gibi bir şeyler söyleyeceğim. Tamam teyzeciğim. Evet kızlar, ben geldim. Teyzeciğim, peki Melis'i tekrar tuvalete ne zaman götüreceğiz? Hmm, yani benim okuduğum kadarıyla ikinci kere götürmede biraz bekleyebilirmişiz. Hmm, ne bileyim, bana suratında sanki böyle tuvaleti varmış da tutuyormuş gibi bir şeyler hissettirdi. Hmm, öyle mi diyorsun? Ay hadi o zaman koltuğu kirletmeden gidelim. Melis, hadi benim tatlı yeğenim. Hadi, hadi. Çş, Şşş, hadi yap artık çişini tatlım benim. Teyze, teyze, bu arada pizzayı neli söylemiştin? Ay aynı senin sevdiğin gibi söyledim. İçinde peynir var, domates var, biber var, mantar var. Hem sağlıklı hem güzel. Yani annene söylesek o bile bayılırdı buna. Aa, harika. Hmm, teyzeciğim yanında da ayran içebilir miyim? Tabii içersin. Ayranımız vardı zaten. Ha, bu arada bu Melis hala çiş yapmadı Ceren. Evet teyzeciğim, bence yapacağı yok. Bu iş sandığımız kadar kolay olmayacak teyzeciğim. Ya öyle deme. Lütfen biraz daha uğraşalım. Daha bu ikinci gelişimiz sonuçta. Neyse yapmadı. Hadi gel yine içeri gidelim biz. Tamam teyzeciğim. Aa, kapı çaldı. Pizzamız gelmiş olmalı. Tatlım Ceren'cim sen lütfen burada Melis'le birlikte bekle, tamam mı? Ben onu koltuğa oturtacağım. Tamam teyzeciğim. Tatlım lütfen Melis'e dikkat et. Düşmesini istemiyorum. Sen merak etme, bu iş bende. Tamam. Evet, pizzamız hazır. Ben masayı hazırlayayım. Tamam teyzeciğim. Benim güzel kardeşim Melis, Melis çiş var mı? Melis, Melis çiş var mı? Çiş, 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 çiş var mı da çiş var mı? Teyzeciğim koş koş. Melis çiş yaptı, hem de üstüme yaptı. Oo teyze, her yer çiş oldu. Ne? Melis çiş mi yaptı? Ah, olamaz. Ay yer yer çiş olmuş. Oo benim tatlı Melis'im. Tamam. Oh, o da korkmuş olmalı. Yok canım, ne korkması, baksana kikir kikir gülüyor. Umrunda bile değil. Oo, elbisem çiş içinde oldu. Ama Ceren'cim ne yapalım, bebek o daha. Olacak böyle kazalar, yapacak bir şey yok. Şimdi ben burayı hemen temizlerim. Sen de duşa gir, duştan sonra pizza yeriz. Ben de Melis'i temizleyeyim bu arada. Ay Ceren, ne kadar çok yedik. Karnım şişti yahu. Ay teyzeciğim sorma sorma, benim de öyle. Ama muhteşem bir pizzaydı. Bu arada senin banyon ne kadar güzelmiş ya. Duş almaya bayıldım. Ay yarın acaba köpüklü bir banyo yapabilir miyiz teyzeciğim? Aa, süper fikir. Bence de yapalım. Harika fikir. Bu arada kızlar ne zaman yatmak istersiniz? Aa, böyle sorarsan bana kalırsa ben hiç yatmak istemem. Diziler falan izlerim. Ha ha ha. Annem yokken böyle şeyler yapmayı bayılıyorum. Aa olmaz, yok yok, dizi falan izleyemeyiz. Ayrıca Melis çok erken uyanıyormuş. Ben de uykusuzluğa hiç dayanamam. Birazdan yatarız, tamam mı? Ee, peki biz onu tekrar tuvalete götürmeyecek miyiz? Götüreceğiz götüreceğiz. Ben dakikaya bakıyorum. on dakika oldu. yirmi dakika olduğunda götüreceğiz. He, bilmiyorum, bak kucağında tutuyorsun ama sonra bir kaza olmasın. Aa öyle deme, yok yok. Bir şeycik olmaz benim tatlı Melis'im o. Birazdan götüreceğiz tuvalete. Ay şu hale bak. Üstüme kaka yaptı Melis. Puf, çok kötü koktu burası. Melis sen ne yaptın böyle? Ay Ceren, ne yapacağız şimdi? Her yerim kaka oldu. Koltuk kaka oldu, Melis kaka oldu, ben, kıyafetim. Oo, şu başımıza gelenlere bak. Ah şu hale bak. Ben şimdi gideyim hemen Melis'i yıkayayım, sonra da bu koltukları temizlerim. Anlaşılan bu gece bize uyku yok. Hay Allah, hay Allah. Ay teyzeciğim, ben sana demiştim. Yani bu işi anneme bırakmalıydın. Bezi çıkardık, başımıza gelene bak. Ceren geldi önce bana çişini yaptı, şimdi sana da kakasını yaptı. Ay acaba biz bunu tuvalete götürüyoruz diye bizi tuvalet mi sandı, ne yaptı bu yahu? Ay teyzeciğim, geçmiş olsun sana ama burası çok fena kokuyor. Kusura bakma, ben içerideki odaya gidiyorum. Sana kolay gelsin. Ceren, nereye gidiyorsun? Oo, bana biraz yardım etseydin. Ah tatlı Melisçik, sen ne yaptın böyle? Ay nasıl temizleyeceğiz şimdi, ben bu kakaya dokunamam da. Of, ay hadi tuvalete gidelim de temizlenelim.
Barbie ve ailesi.